Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Geomagic Design X isimli tersine mühendislik programını tanıtacağım. Bu programda optik taraması yapılan ürünlerin STL datalarını parametrik hale getirip istediğiniz çeşitli formatlara dönüştürebileceğiniz bir programı tanıtacağım. Arkadaşlar, gördüğünüz ekran grafik ekranı aşağı yukarı bu şekilde. Gördüğünüz file kısmı. File kısmı ayarları zaten genelde programlarda hep aynıdır. Buradan kaydetme ve print ekranlarını falan görebiliyorsunuz zaten. Burada ayrıyeten ekstra diğer programlara solidworks, nx, işte autocad, Inventor ve catia gibi çeşitli programlara çizdiğiniz parçaların ürün ağaçlarını aktarabilme şansınız var. Ayrıca burada ayarlar kısmı, ayarlar kısmından de toleransların işte şeyleri, genel ayarları girebildiğiniz kısımlar, renk ayarları, ekran ayarları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar, ayrıca buradan dosya geçmişini, eski çizdiğiniz parçaları da görme imkanınız bulunmakta. Parçalarınızı import edebildiğiniz kısım, import ayarları burada. Burada ürünlere başladığınız zaman buradaki pencerelerde tekrardan aktif hale gelecektir. Buralarda çizim ayarları, genel ayarlar, tools ayarları, işte taranan parçaların ayarları, view, görünüm, ekleme ayarları, help ayarları, help kısmı, sketch pencereniz bu şekilde. Ayrıca karşılaştırma ayarları, genel ayarlar sağ köşelerde, sağ barlara yerleştirilmiş şekilde bulabilirsiniz veya kendiniz yerlerinde değiştirebilirsiniz. Buradan pencerenin, grafik ekranın viewpoint ile resmini çekebilirsiniz. Böyle bir ayar da mevcut. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, grafik ekranı gayet hoş, gözü çok almayan.
Evet arkadaşlar, ürünümüzü çağırdık. Bu üründe size bir tanıtım yapmak için bir ürün çağırdım ben buraya. Bu üründe bakın nokta bulutu ayarları var bu şekilde. Görünüm ayarları var. İşte sağdan bakıyorum, soldan bakıyorum, önden bakıyorum. İşte üstten baktım görünüşlerime. Bu şekilde normal diğer programlarda yaptığınız şekilde bu programda da aynı şekilde yapabilirsiniz. Artı nokta bulutunu region group olarak görmek istiyorum. Geometri şekilleri olarak görmek istiyorum. O şekilde de görebiliyorum. Ürün üzerinden mezure yardımıyla istediğiniz ölçüleri düzlemlere göre veya radüslere göre parçanın geometrik şekillerini region group yaptıktan sonra bu parça üzerinden çok rahatlıkla ölçüler alabilirsiniz. Geomagic programının bu güzelliği var. Yani taranmış bir parça üzerinden merak ettiğiniz bir ölçüyü bayağı yüksek bir hassasiyetle almanız mümkün. Arkadaşlar, bu kısımdan da aldığınız ölçüleri silme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Arkadaşlar, sol alt köşede parçanın düzlemlerini görebilme durumunuz var. Parçanın düzlemleri X'e, Y'ye, Z'e göre buradan ölçülerinizi alıp değerlendirme yapabilirsiniz. Mezurenizi alırsınız. Parçanın atıyorum burada enini ölçtüm ben. Enini ölçme şansınız var. İşte boyunu ölçme şansınız var. Düzlemlere göre ölçme yapabilirsiniz.
Parça üzerinde ki plane'ini herhangi bir konumunuzu seçip bu parça üzerinden bu programın en büyük özelliği olan Mesh Sketch alıp parça üzerindeki çizgileri görebilme şeyiniz vardır. İşte parça üzerine plane'ler atabilirsiniz. Konumlarını değiştirebilirsiniz. Bu çeşitli farklı ayarlarda mevcut. Programı inceledikçe, karıştırdıkça bu ayarları da bulabilmeniz mümkün. Mesela arkadaşlar burada işte seçtiğiniz ürün ağacındaki kısımları, isimlerini değiştirme şeyleri de var. İsimlerini de değiştirebilirsiniz. Ben burada seçtiğim plane'in adını değiştirdim mesela. K.A.H yazdım. Yani kalıp ayrım hattı demek istedim. Bu şekilde de isimlendirip ürün ağacında seçtiğiniz kısımları kendiniz ürün ağacında bulabilmek için isimlendirebilirsiniz.
Arkadaşlar bu şekilde parça boyutunu belirleyebilirsiniz. Plane'e girip Mesh Sketch'e dokunup Mesh Sketch komutunu seçip Mesh Sketch'in otomatik sketchlendirme kısmına dokunup buradaki çizgileri gerçek çizgilere dönüştürüp bu çizgileri ölçendirebilirsiniz. Bu çizgileri program otomatik olarak gerçek çizgiye çeviriyor. Parça kenarından aldığı çizgilerdir bunlar. Bu çizgileri alıp siz parçadan birebir ölçülendirmeleri alabilip sketchler oluşturabilirsiniz. Parçadan birebir gelen ölçülerdir. Program bunları otomatik olarak atıyor. Programın en güzel ve en şahane özelliklerinden bir tanesidir. Yani elinizde numunesi olan bir parçayı ve teknik resmi olmayan bir parçayı çok rahat bir şekilde, STL datası olan bir parçayı çok rahat bir şekilde çizgilerini alıp teknik resimlendirme, katı modellendirme kısımlarını çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Görüyorsunuz. Bakın. Otomatik sketch'e dokundum. Otomatik sketch size bütün çizgileri hepsini direkt verdi. Bakın seçiyorum, seçtim ve bütün çizgileri verdi. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen teknik fikirlere abone olmayı unutmayın.